Herkese merhaba. Bugün Photoshop dersinde e, Blend Mode e, özelliklerini göreceğiz. Buradaki e, özelliklerin ne işe yaradığından biraz bahsedelim ve fotoğraflarımızda Blend Mode'u kullanarak fotoğrafımızı biraz daha açabiliriz, koyultabiliriz. Dolayısıyla çeşitli efektler verebiliriz ve bunun için en çok, en yaygın kullanılan özellikler de Blend Mode'da Multiply, Overlay ve Lighten, Darken özelliklerinden bahsedeceğim. Bunun için beş tane katmanım var. Bu orijinal fotoğrafım New York'ta sıradan bir günü temsil ediyor aslında ve buradaki fotoğrafımızda biraz renklerinde e, koyuluk, açıklık bakımından Blend modu kullanarak biraz değiştirelim. Evet, Multiply özelliğini, yani ikinci katmanımı aktif ettiğimde herhangi bir değişim olmuyor ama burada e, normal'ı gerçekten multiply yaparsam görmüş olduğunuz gibi e, fotoğrafım e, biraz daha koyulaştı. Özel, e, özellikle şöyle bir daha bakacak olursam, evet, görmüş olduğunuz gibi böyle bir etki yaratıyor Multiply. Peki Overlay özelliğinden bahsedecek olursam, Overlay katmanını aktif edip e, Blend Mode'dan Overlay seçersem görmüş olduğunuz gibi e, renklerim aslında daha canlanıyor. Bakın, kırmızı e, ve şuradaki sarı renklere bakacak olursanız e, renklerin daha canlı e, gözükmesi sağlanıyor. Yine takside e, dikkat edeceksiniz. Ama e, Multiply'da e, daha çok karartma e, söz konusu. Yani daha da daha koyulaştırma, e, sanki üzerine fo- orijinal fotoğrafın üzerinde daha koyu bir efekt veriyor. Yalnız overlay özelliği dediğim gibi bazı renklerin daha e, ön plana çıkmasını sağlıyor. Lighten'dan bahsedecek olursam, Lighten katmanını aktif ettiğim zaman görmüş olduğunuz gibi bir Lighten yazısı var. Peki buradan Blend Mode'dan Lighten özelliğini seçersem görmüş olduğunuz gibi sadece siyah e, rengi içerisinde e, aynı iki orijinal katmanın üzerinde olduğum için e, benim siyah renkteki e, Lighten yazan tekstimin e, içerisindeki fotoğrafım gözüktü. Ama beyaz olan bölümlerde herhangi bir değişiklik olmadı. Tahmin edersiniz ki Darken'da da tam tersi e, olacaktır. Darken'da Darken özelliğini kullandığım zaman görmüş olduğunuz gibi beyaz olan e, alanlar e, saydamlaştı diyebiliriz. Bu özelliklerden bahsedelim. Tabii ki diğer e, özellikleri de e, buradan kendinize göre deneyebilirsiniz ve fotoğraflarınızda güzel sonuçlar alabilirsiniz. Ama e, overlay, yani buradaki özellikler e, aslında çoğu birbirine benzemektedir, yakındır. Yine Darken özelliğini kullanmıştık. E, Daha yine Multiply özelliğini kullandık. Multiply, buradaki özellikler birbirine benzer, daha birbirinin tonu olur. Dediğim gibi Blend modu fotoğraflarınızda e, etkin bir şekilde kullanıp e, çok daha farklı görünümler elde edebilirsiniz.